Basittir yanan gönlüm değil canım yüz doksana elli.
Begging on her knees to be popular. That's a dream.
Videoda kullandığım hileyi kullanmak istiyorsanız Discord G G Y B Shop'tan alabilirsiniz. Güvenli ve kalitenin tek adresi. Ayrıca fiyat konusunda ucuz. Güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Abi sen beni ne kucaklıyorsun ya?
Dur bir dur. Yanlış oldu.
Ya yanlış olmasın bir de. Koçum. Koçum. Şşt. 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 Oğlum cevap versene.
Ne diyorsun dostum?
Sen hayırdır kardeş?
Sen hayırdır?
Oğlum bak.
Hı.
Memleket bize baba deyip geçemiyor. Sen bize baba demezsin amına.
Yaylan hadi amına siktir.
Sen ne diyorsun oğlum? Bekle bekle. Bekle dur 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 dur. Haydi destek gelsen kardeşim. Destek gelsen hadi. Hadi destek gel. Git seninle uğraşacağım amına koyayım ya. Kardeşim sen ne ardaya mı atıyorsun insanlara?
Volkan kim lan?
Ama babanın ama amına koyayım. Volkan sensin yarram.
Hayırdır lan, ne biçim konuşuyorsun? Değişik.
Sen gelmişsin millete anabacı seviyorsun kardeş. Hayırdır?
Kim diyor onu?
Ben diyorum kardeş. Ben diyorum.
Sen kimsin?
Babayım. Siktir lan.
Kanka bilmiyorum, bir tane dengesi sıktı ya.
Vay amına koyayım. Ne yapmak lazım? Ne yapmayayım sana? Ne yapmam lazım? Hı. Gelmeyle ananı sikeyim siktir. Wow beyler, askerler. Ardem atmak nasıl kanka, böyle Ardem atınca güzel oluyor değil mi?
Ne?
İyi Ardem atıyor ne kanun?
Kanun mu?
Ha.
Sen nereden biliyorsun lan?
Babayım çünkü oğlum. Kanun.
Hilesi, hilesi mi?
Kanun hileyim kanka. Kanun. Ardem atmaya devam etme kardeşim. Pardon beyler ya, pardon. Pardon pardon pardon.
Anasını avradını üstümdeki kıyafeti bile aldılar ha.
Ya kardeşim anasını ötüne siker.
Ceren'in borcu, anladın mı, su borcu.
Samet'e şunu alalım hocam. Onun ama amına kodumun Samet'i öyle girilir mi insana?
Taş nasıl sikti ama sizi?
Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Era yedi kapon parçada ritim yok, arkasında kesin biri var.
Ha, öyle mi kanka?
He öyle kanka.
Komik misin sen?
Of hem de nasıl komiyim biliyor musun? Çok mutluyum şu an.
Öylesin değil mi kanka? Hepiniz çok komik.
Oğlum, Hile açıp niye yanımıza geliyorsun amına koyayım? Çok mu komik oluyorsun sen böyle olunca? Sence sence sen umursuyor, umursuyoruz mu böyle olunca amına koyayım?
O, obez Obez Ondan.
Evet, evet. Onun kanka ben gidiyorum hayır. Kardeşim sen ne ara çekmiş çalışıyorsun?
<laughs> Ya sal beni.
Lan, bu ne kardeşim, bu ne ya?
Sal
Bunu bir insan bunu çekebilir mi? Mal mısın oğlum sen? Ne? Ne yapıyorsun? Oğlum sen bana nasıl böyle bir şey yaparsın?
Aa, nasıl yapıyorsun sen onu?
Oyuncu koltuğum var çünkü. Gel gel. Gel gel. Gel. Ananı sikim bana ne?
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman.
Şşt şşt.
Ne oluyor?
Siz neden amına koyayım beni izliyorsunuz, video atıyorsunuz? Destek gelsenize. Destek gelin.
Ne, ne alaka abi?
Destek geliyor musunuz kardeşim? Banlıyorum yoksa. Oğlum siz vurmayın lan birbirinize, amına kodum çocuklar veletleri. Oğlum siz kere öldürürüm oğlum. Sağ cross, sağ cross, cross cross. Mike Tyson oğlum, Mike Tyson. Oğlum amına kodumun çocuğu sen bitti. Amına koydum ha. Zikoto orospu çocuğu bir yaşında. Lan ben neden kontrol ediyorum? Amına koydum. Kaç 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 kaç. Ev. Kardeşim, kardeşim bak bak. Bak ben sizin ikinize rolünüzü izliyorum, bakın troll yapıyorsunuz, duruyorsunuz. Yeter ha.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Kardeşim selamünaleyküm. Sen neden herkese gelmişsin amına koyayım, öyle salak salak insanları kamu atıp duruyorsun?
Ben mi?
Aynen öyle.
Kanka ne dur atmışım? Devlettenim.
Yani neredesin kardeşim ya?
Hı hı. Devlettenim kanka.
Tamam kanka.
Millete durduk yere kamu atmadım. Ee, arkadaş motoru bağırttırdı ve üzerinde illegal eşya bulundurmaktan iki ay.
Hmm. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır.
Babayım. Ee, şimdi ben hep ikinizi banlıyorum bu arada. A D katmaktan. Kardeşim.
Niye?
Taşak geçiyorsunuz. Hexi bin amına koyayım.
Hayır. Hayır, hayır. Yok öyle bir şey.
Siz bekleyin oğlum. Sen, sen bir gelsen, sen bir gel ya.
Niye niye? Ne yaptım ben?
Dur lan dur dur. Dur.
Ne yaptım ben?
Dur bak banlayacağım yoksa.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Banlayacağım bak yoksa. Kardeşim sen ne? Ananı sikiyorum ben sen füze gibi fırlatayım mı lan? Uç amına koyayım.
yok, yok, Öyle bir şey yapma yapma.
Bak <laughs> fırlatayım mı?
yapma, Yapma. Ee, yapma yapma öyle şeyler ya. Gerek yok bence yapmana.
Kardeşim siz neden insanları komada atıp öldürüyorsunuz ya? Hayırdır kanka ya. Böyle bir şey var mı?
Sen kimsin, adını söyle bakayım bana.
Efe'yim kanka. Efe, Efe tanıdık geliyor mu?
Tamam gel desteğe bakayım.
Tamam geliyorum bekle. Sikerim oğlum. Ha. Kan geliyorum bekle. Vurduk.
I D yetmiş sekiz bekle bakalım sen bir uç.
Uçayım mı? Sen de öyle amına koyayım. Sen ne boş yaşıyorsun ya. Hanımefendi. Hanımefendi. Hani sikim banlanıp duruyoruz ya. Kardeşim.
Efendim.
Sen ne insanlar demek duruyorsun kardeşim?
Ben mi ardiyem atıyorum?
Aynen kanka. Hatta gelmişsin buradaki onları demişsin, ananı götünden sikeyim demişsin onları. Nerede bir şey diyorsun
Ben mi dedim?
Kanka sunucuda hile var ama yarım saattir reportlara bakmıyorsunuz ha.
Bir gelsene, bir gel gel.
Nerede hile var kanka, göster söyle.
Gel.
Adam sunucu patlattı adam.
I D ver, I D.
Kardeşim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Kardeşim sen ne hile açıp insanları öldürüyorsun? Ne hile açıyorsun?
İnsanları öldürmüyorum.
Hile açıyorsun.
Aynen.
Kardeşim hile aç.
Çıkıyor musun departmandan?
Tamam bir dur, tamam bir dur yerine, dur bir dur. Bana bak, bana.
Sıkarım bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir, bir yanıma gelir misin? Ya abi bak ne yapıyor abi ya? Abi ne yaptın görmüyor musun?
Lan git. Geliyorsun departmana. Burası senin departmanın mı?
Tamam abi özür dilerim, beni bırak gideceğim ben. Bırakır mısın? Beyler yetkili yerli Allah çarpsın.
Ha, hadi hileni başka yerde yap. Hadi. Hadi. Hadi yürü.
Ne oluyor kardeşim?
Hile miyle kanka, hile değilim amına koyayım.
Abi geliyor bak.
Lan kelepçemi aç, gideceğim gideceğim gideceğim.
Abi sus tabi. Abi geliyor departmana giriyor, tamam mı? Beni yanına çekiyor böyle kucaklıyor. Troll yapıyor. Bu troll kası kullanıyor şu an bu.
Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş?
Gafur.
Kimse bak bak bak.
Ya kardeşim kaldım böyle kaldım, kelepçemi çözüp gideceğim ya.
Şişman. Aç şunun kepçesini.
Tamam. Oğlum lan.
Aç şu kelepçemi. Kelepçemi açacağım mı? Lan bayın manyağı yeter, ben bir şey yapmadım ya.